Eşinin memleketinde on beş günden az kalan bir bayan namazlarını nasıl kılmalıdır?
Seferlik konusunda kadın, evli olan kadın kocasına tabidir. Kocasının mukim olduğu yerde, yani asli vatan olarak kabul edilen yerde, mukim derken bu bazen şöyle düşünülebilir. E, diyelim ki kocasıyla hanım ikisi e, bir yere gidiyorlar. Yani vatanı olmayan bir yere gidiyorlar. Ama biri on beş gün kalacak, biri üç gün kalacak. Burada işte kadın kocaya tabidir denmez.
Hmm.
Herkes kendine göre hüküm alır. Ama kocanın vatan edinmiş olduğu bir yere olarak baktığımız zaman bu anlamda kadın kocasına tabidir. Yani kocanın mukim olacağı yerde kadında ne olması gerekir? Mukim olması gerekir.
Hmm.
Şimdi e, kocasının memleketi diyor ki o memleket anladığımız kadarıyla adamın vatanı aslisi.
Evet.
Yani mukim olduğu yer, namazlarını kastetmediği, dört rekatlı kıldığı yer. Böyle bir memlekete kocasıyla beraber olmasa da münferiden dahi gitse kadın, velev ki on beş günden az kalsa bile kocasının vatanı kendisinin vatanı olması itibariyle orada yine namazlarını dört kılması gerekecektir.